Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ee, Mevlam su verecek diye bekliyoruz ama sulama yapıyoruz.
Yağmur yağmayınca mecbur kaldınız.
Evet.
Yağar inşallah.
Her şey parayla.
Aynen. İnşallah bol bereketli olsun.
Dört iki tane var şimdi.
Abi sana da kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Biberler mi suluyorsun?
Biberleri suluyoruz. İstanbul'a biber sevkiyat.
Evet, biberler küçük kalmış abi.
Biberler ufak, bizim kendi fidemiz.
O yüzden büyümedi mi?
Sera değil bunlar, evet. Bunlar özelliği var bunların.
Hmm.
Kendi yetiştirmemiz olduğu için. Sera yetişmiyor bizim burada.
Evet, tutmuyor aynen.
Tutmuyor.
Benimki de öyle oldu. Allah bol bereket versin.
Bizimkiler özel.
İyi güzel olsun inşallah.
Aynen böyle işte. Verimli olur bizimkiler böyle.
İnşallah.
Diktiğin zaman tutar ama hazır aldıklarını tutmuyor.
Aynen öyle oldu bu sene.
Evet. Arkadaş iki yüz kırk liraya verdi.
Patateslerin, patatesler kurumuş. Abi, patatesler kurumuş.
Tutmadı. Patateslerimiz bu sene şeye uğradı yani. Böcek istilasına uğradı.
Böcek mi geldi?
Böcekler mahvetti.
Hmm. Onun ilacı var. Bir daha ilacı.
Böcekler mahvetti. Bir üst sırasında don şey kıra yağdı.
He, sağlık olsun.
Kıra vurdu. Olan bizim iki yüz liraya oldu. Fide tohum parası.
Olsun bakalım. Domatesler güneşten ölmüşler. Azıcık serinletiyorum. Benim bahçemde salatalıklarım çıktı. Kabaklarım da çıktı. Daha abimlerinkinde çıkmadı. Abimin bahçesinde domates gelmiş daha güzel.
Biz insanlar gibi domateslerin, bitkilerin hepsinde suya ihtiyaç var. Bunlar da önce diktim domatesler. Bunları budama yaptım. Daha güzel oldu.